Kanka biraz yavaş git. Biri falan çıkar önümüze.
Yok kimdi çıkacak oğlum, biraz serbest yol ya.
Kanka öyle deme ama. Lan oğlum ya sana yavaş git demedim mi?
Oğlum nereden bileyim böyle olacağını ya?
Lan oğlum hastaneye götürelim.
Yok oğlum bırak kaçalım ehliyetimi.
Lan götürelim lan.
Ya bırak ya git. Hayır hayır. Çabuk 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 çabuk.
Lan kaç lan. Ne yaptık biz ya?
Ne oldu oğlum ya, adam ne yapacağız?
Oğlum adam öldüyse bir hastaneye falan getirseydik.
Oğlum ehliyeti falan yok, polis de beni uğraştırma bir de bir, bir sürü ceza yazarlar şimdi, haberi yok babamın.
Oğlum çok kötü bir şey yaptık ya.
Ya oğlum ne yapacağız?
Ben sana yavaş git dedim oğlum.
Oğlum yavaştım ama.
Oğlum bir hastaneye gidip baksak mı acaba getirmişler midir?
Oğlum boş ver ya. Boş ver, Tanrı yüzümüzü falan görmüştür.
Oğlum yürü gidek ya.
Ya oğlum boş ver ya.
Oğlum hadi. Hadi gidek bir bakak. Oğlum çabuk.
Oğlum bir bakalım da fazla yüzümüzü falan belli etmeyelim.
Ne oldu?
Trafik kazası doktor bey. Akrap yolunda çarptım.
Acilen hemen ultrason çekilsin, röntgene bakılsın. Ondan sonra ameliyata hazırlanacak. Hastayı hazırlayın.
Sağ ol.
Kardeş geçmiş olsun.
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol kardeş.
Trafik kazası olmuş herhalde, biz de baktık ya.
Yanında mı kalıyorsunuz abi?
Hani.
Yani şey, Akrap yolunda çarpmışlar.
Hı.
Hiç kimse yokmuş başında. Ben de aldım getirdim.
Kim çarpmış ya?
Kim çarpmış ki acaba?
Bilmiyorum.
Sen neyle getirdin buraya?
Arabayla getirdim. İşte buraya aldılar.
Hayati bir tehlikesi var mı?
İş kanaması var. Ameliyat alacaklar birazdan.
Hmm.
Geçmiş olsun abi inşallah.
İnşallah bir şey olmaz yani.
O orada kamera falan var mıymış, mobese falan oğlum?
İnşallah. Yok.
Varsa yani kim olduğunu öğrenebiliriz.
Yokmuş.
Yani. Ha, öğreniriz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun kardeşim.
Tamam. Doktor bey hasta fenalaştı.
Kalbi durmuş.
Allah kahretsin. Hastayı kaybettik. Ölüm saati on dört buçuk. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Ne diyeceksin ya? Yakınlarını da tanımıyoruz. Kime haber vereceğiz ki ya?
Doktor Bey de vefat etmiş diye başınız sağ olsun.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin kardeş.
Evet, sağ ol. Dostlar sağ olsun, sağ ol. Ben sorumluluğumu yaptım yani. Buldum getirdim ama kurtaramadık. Getirmeyenler düşünsün, çarpanlar düşünsün yani.
Aynen.
Benim yapacağım bir şey yok artık.
Maalesef.
Neyse başınız sağ olsun. Biz hastane görevlilerine haber verelim. Hasta vefat etmiş ki bu vicdan azabıyla nasıl yaşayacağız ya?
Oğlum ben sana dedim hastaneye getirelim diye sen olmaz dedin, bıraktın has- adamı ölmüş.
Ama oğlum işte ne bileyim ben öyle öleceğini, bir şey olacağını. Ben sadece yavaş çarptık zaten, ne bileyim hiç kanamadan öleceğini ya. Hem ehliyetim yok benim, bir şeyim yok, arabayı kaçırdım. Babamın da şu anda haberi yokken ne yapacağız?
Oğlum ben bu vicdan azabıyla yaşayamam. Ben polise gideceğim, söyleyeceğim.
Hayır, hayır. Sakın öyle bir şey yapma Furkan.
Gideceğim ben polise ya.
Hayır oğlum öyle bir şey yapma, hayır.
Oğlum gideceğim.
Hayır oğlum ya. Furkan! Furkan! Dur buraya. Durun lan, ben şuradan şöyle geleyim.
Dur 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 dur.
bir iki üç de, bir iki üç de.
Dur dur ben güldüm dur.
Trafik kazası bu mu? Nesi var?
Doktor Bey çarpmışlardı. Aldık getirdik. Bilmiyoruz niye var.
Hemen adrenalin, atropin verin. Ameliyat hazırlayın. Hemşirelere söyleyin. Ameliyat hazırlanması gerekiyor.
Niye var doktor bey?
İç organları parçalanmış. Bir daha çocuğu olmayacak. Yani hayat tehlikesi kritik. Allah rahmet eylesin, ölebilir.
Lan ben sana yavaş git demedim mi ya?
Ya ne bileyim ya böyle olacağını.
Lan öl. Lan.
Kalk kaçalım, kalk kalk kalk.
Lan hastaneye götürelim.
Bırak ya, başımıza bela alacağız benim ehliyet. Hadi lan.
Şunu kanka kapat.
Yavaş yavaş.
Hasan uzaktan gelsin. Oğlum. He.
La bak. La sen uzaktan yürüyerek geleceksin.
Hay. Hayda. Ya hasta vefat etmiş.
Lan gülecek de var ya.
Gerizekalı mısın? Niye gülüyorsun?
Doktor Bey, hasta fenalaştı.
Ne oldu? Kalbi durmuş.